Arkadaşlar, bugün sizinle Roblox'ta büyüme oyunu oynuyoruz ve yeni bir büyüme oyunu. Arkadaşlar, çok sinir bozucu. Evet, başka söz yok. Çok sinir bozucu. Evet, çok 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 sinir bozucu. Lan ben bunu ne yapayım şimdi? Müsait. Evet, kankası da geldi, kankası. Kankasımız da geldi. Of. Be. Kankası, kankası, kanka da kankası, kankası, kankası. Gidiyorum ortaya. Bir dakika, oyunu çok kastım. Gelmiyor. Geliyor, geliyor, gelmiyor neymiş? Geliyor. Ha, burada da bir geliyor. Bu ne lan? Ben böyle bir şey saymam ki. Ben böyle bir şey saymam. Saymam. Ne yapalım şimdi? Bunları... Yeah. Adam beni kovalıyor. Gel. Hihi. Yedim lan. Ah, karnım da geldi. Spinim var mı? Lan bir adam spin koyuyor ben yere girdim diye. Lan geliyormuş, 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 geliyormuş. Bir defa da beni kovalamayın. Gidin başka birini kovalayın lan. Kankız, kankız, kankız böyle bir yırtık. Oo kankız, nasıl oldun? Kendi veriyor lan. İlk doğduğumuzda. Kankız, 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 kankız. Kovalıyorlar kankız bizi. Kankız beni kovalıyorlar. Onu yesinler, ne olur yesinler, ne olur yesinler. Ben tuttu. Öldüm kankız. Görüşene dek. Seni unutmayacağım. Ben bunu yemek istiyorum. Astım. Astım. Aa, bu da buradan geliyor. Kanka beni kovalıyorlar. Beni kovalıyorlar. Kanka ne olur yardım et. Burada da biri geliyor. Kanka gel seni yiyeyim. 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 Gerçekten mi? <laughs> Of ya. Uduzdum ya. Of.
Bir de bunu yıkacağım yine. Zorla binmiştim kanka. Kanka senin yüzünden. Ben de öldüm, sen de kankız. Skills var. 5K paraya lava. Lava. 2 tane spin versin. Kanka bir daha beni yeme ne olur. Zorla bir yiyorum zaten. Üstüne bir de sen yiyorsun. Hiç gelişemeyeceğim bu videoda büyük ihtimalle. Adamı yersem çok iyi olur. Adamı yersem çok iyi olur. Adamı yersem iyon seçiyorum. Adamı yersem çok iyi olur. Adamı yerim. Ya. Acından öldüm. Kanks nerede seni? Öldün mü sen? Lan bunlar kim? Kaç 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 kaç. Senden intikamımı alacağım kankız. Bekle sen. Seni de öldüreceğim kankız. Bir dakika. Ay. İnşallah çok iyi bir şey. İnşallah inşallah inşallah. Ne olur. Cili cili bulma geldi. 1 milyon gelecekti. Of. Moral bozmak yok. Bozmak. Ciddi. Bu ne lan? Geleceğiz ben bu leceliyim benim. Hadi kaşık kaşık kaşık. Kaşık kanka. Kanka gelme ne olur gelme. Kanka kanks kanks. Kanks diyeceğim tamam sana. Tamam kanks diyeceğim gelme. Gelme ne olur gelme ne olur. Gelme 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 gelme. <sighs> Oh be. Nam nam nam. Sizin nam nam yapacağım. Biraz da ben büyüyeyim ya. Anca siz, anca siz, anca siz. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Nam nam olacaksın. Tut. Tut. Hadi. Lan blokun içindeyim bakın. Hehe yedim. Gel, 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 gel. Aa, kanka.
Ay yeme. Onu öldüremeyeceksin zaten. Oy. Oy. Kanka kaç. Kanka kaç. Öleceksin. Kanka ölecek, kaç. Şimdi de benim mi geliyor yanıma? Hayır. Bu bir. Bu ne? Her taraftan bir adam. Doğru söylüyor muyum? Hayır. Evet, evet, hayır. Bu ne la? Hop, buraya girmeyecektim. Buraya girip bunu alıp. Artık skin. Skin'i değiştik. Skinim artık ben. Gelme kanka, bir tane adam yiyeceğim. Gelme. Kanka gelme. Ne olur gelme. Zor büyüdüm 33K. 33K zor büyüdüm. Bir daha benimle konuşma kanka. Bir daha benimle konuşma. <coughs> Hiçbir şey. Ben yapacağım onu. Bak böyle yiyilirsin kanka. Sıralamadan düştün. Bak böyle yiyilirsin. Şimdi seni büyümeye koyur muyum? Hayır. Yedim. Yedim. Evet, herkesi yedim. Of be. Ben o boyda büyümüştüm kanka. Senin yüzünden öldüm. Kankam gelecek şimdi birazdan. Kimse arıyordu, önce gitti. Şimdi birazdan gelir. <coughs> Hesaplamalara göre orada da onu yeseydim ya arkamdan kovalıyor kimse. Hamısından böyüyəm burada. Bunu tutsam, onu deməli eləyəsəm, bunu keçərəm arkamdakını və nam nam nasko. Gəl, gəl. Hadi. Hadi o beni yiyecek, hadi.
Hadi. Ah. Ah. İkinci yer oldum kanka. Şimdi gel buraya. Geldim bak geldin. Çok büyüdüm ki artık ben. Şimdi gelişemeyeceksin sen kanka. Senin intikamını öyle bir alacağım ki. Beni iki defa öldürdün lan. Haksızlık lan bu. <laughs> Arkadaşlar. Oo, kaybedecek. 7 dakikadan sonra. Kaç kaç kaç. Ben gel içinizde. Hadi bu bir. Gel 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 gel. Büyük olmak çalışıyorum. Büyük olmaya çalışıyorum. Büyük büyük büyük. O 308 kaleci söyleyeyim. Şu anda üçüncü benim. Kaç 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 kaç. Seni de yiyeceğim. Seni de yiyeceğim. Seni de yiyeceğim. Kaçma, kaçma. Sonunda tuturacaksın. Kaçma, kaçma. Ümidini kes. Artık çünkü ben adım Cavat'sa olmayanları benim arkadaşlar. Başa pis ve düşmeyin. Ne olur. Da gelsin artık benim çilimi. Benim dilim dolaşıyor dakikada benim diyorum. Benim çilim olmuyor ki bu. Öf öf öf. Gel. Of ya. İkisini de yiyecektim. <laughs> Bunu yersem kabak tacı olur. Mars'ı yersem ne olur? Onu yiyecekçe büyük mü oldun sen? Ay bıyı bıyı bıyı. Onu yediğinde büyüdün mü sen? Onu yediğinde büyüdün mü? Onu yediğinde büyüdün mü? He? Onu yediğinde kanka geldin. Geldim. Onu yediğinde büyüdün mü? İkinci yer oldum. Yeah. Arkadaşlar ben böyleyim işte. Ama son 2 dakika sonra ben ölürsem. <coughs> Kanka hayır deme. Sen beni kaç öldürdün? Bir. İki defa öldürdün. İki defa da ben öldürsem bitecek. Bitecek bitecek. Gel bir defa da öldüreyim yıkmamış. Ondan sonra gelirsin. Ondan sonra rahat yık.
Kanka öldün lan sen. Gidip başkasına neden ölüyorsun? O adamı öldürmeyeyim mi şimdi ben? <sighs> Kankamı yalnız ben öldürebilirim. Başka hiç kimse öldüremez. Buraya gel lan. Sıkıştırdım ki seni. Sıkıştırdım ki. Yedim kanka sen öldüreni. 100.000 oldu bu arada. Çok iyi büyüdüm. Kanka öldürmeyeceğim. Önce benim tarafa gel. Sen arkada kovaya öldüreceğim. Ben lavlıyım. Korkma artık seni öldürmem. Bu ortadakileri bana bırak. Bana bana. Kaçıyor bak kaçıyor. Kaç sen kaç kaç. Hihi bu daha iyi. Buraya gel kabina. Kap kap kabina. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim yiyeceğim. Buraya gel lan. Gerizekalı. Hemen buraya gel hemen. Yoksa pis olur. Seni tuttuktan sonra nam nam işki koyunu yaparım. O ne lan? İlk defa öğrendim. Sıkıştırdım ki seni. Kabina. Sıkıştın. Kaçamazsın elimden. Düştü benim elime. <laughs> Çok büyüdüm lan kanka. Kanka seni koruyacağım ben. Seni kovalıyor. Hayır ben senin tarafta değilim. Geleceğim. Yetişebilirsem geliyorum. Aralardan kaç sen. Öldürebildiğini öldür. Çok yavaş geliyorum la. Yemezler inşallah sen. Geliyor sıkışacaksın kaç. Kaç arkaya. Heh, gel benim tarafa. Benim arkama geç. O da çok. Bir dakika onu yiyeyim ben. Gel gel. Gel kanka yok. Kanka olmaz. Keçebilirsin git. Git o taraflarda kal. Ben o en birinci adam keçmeliyim. Kasmıyor zaten. Ona göre geçebilirim. Bunu da yedik. O ileride çok devleri yersem ortadakileri. Ben geldim. Çıkın lan buradan. Benim arazimden. Kanka evet. Tamam. Prost ama ben çok yavaşım diye ortaya çık. Ay sen geldin biz. Ben sana görmedim geldin. Gel lan buraya. Ben neden bunları yiyemiyorum? Kanka kaç, kanka kaç. Geliyorum. Senin etraf. Beğeniyorum kaç. Bir dakika, bir dakika kanka. Onları sen ortada kas. Ben bunları nam nam yapmak istiyorum. Acımışım. Oo. Buraya gel, bu daha çok. Bunu öldüreceğim. Kanka. Buraya gel.
Bu da daha çok. Buraya gel. Seni öldüreceğim yine. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Çok acıktım. Yiyeceğim. Kankama yine aradılar. Ona göre birazdan gelecek yine. Kaçamayacaksın. İcazı vermeyeceğim. Bir dakika oyun kasıyor lan. Aa, açıldı. Buraya gel. Tutuldun. Tutuldun. Yedim. Lan yemedim. Böyle bir cıvıltılık olamaz lan. Buraya. Of ya. 39K yazan mı? Buraya gel. Yazan K, yazan. Ama her an 40'ı yiyip beni bana bayağı çatabilir. 110 ne ara oldu lan? Dın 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 dın. Sen akşam için bunu mu kovalayacağım şimdi ben? Ye! Ye! Kanka böyle bir şey mi olur? Ben bunun dibinde yiyorum ama saymıyor. Olamaz. Bir tane adam yerse ölürüm. Bir tane bir şey kazanırsa ölürüm. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Ne olur be? Aa, of olamaz. Olamaz. Hayır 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 hayır. Yiyeceğim seni. Of. Of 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 of. Tut. Ay benim boya çattı değil mi? Benim boya çattı. Yesene. Mal. Of. Öldüm ben. Görüşürüz arkadaşlar. Yemiyor bu gerizekalı. Öldüm ben arkadaşlar. Kesi kesi yazdı. Geçmiş bu arada. Kaç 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 kaç. Bir yedi kayıyorsun. Bak yedi beni. Bak o beni yiyor. Bak o beni yiyor. Of arkadaşlar. Bu oyunlardan çok yoruluyorum ben. Ama yine de büyümeye çalışıyorum. Hala da büyüyorum.
Of baba geldi. Arkadaşlar arkadaşlar. Yine beni kovalıyor. Kanka gelmeyecek misin? Beni kovalıyorlar. Ben 15K'ya düştüm. Cildi böyle adam kesti yemeği kovaladıkça. <coughs> Of be, birinci şimdi beni kovalıyor. Bu nasıl bir his? Arkadaşlar görmüştünüz. O boyda K'lar yığmıştım ben burada. Ama sonu zort harfiyle bitti. Gelme. Bu hala beni takip ediyor ki. Öldüm ki. Barımcan ki. Gidiyorum ki. Bir şey kalmıyor ki. Öldüm ben ki. Gittim yine ki. Geldi yine ki. Öldüm ki. Gittim ben ki. Ah be, sonunda benim arkamı bıraktı. Sonunda be. Bir kere gördüm ki adam benim peşimi bıraktı. Peşimi. Beşiğinden kurtuldum adamı. Yine geliyor ama. Of. Benden ne istiyorsun? Bakın yine yüzü bana taraf çekti. Bak böyle döndüm. Bakın bu beni takip ediyor. Adam çok az. Ah be. Takip etmiyor. Ah, ah. Ah cabalayı. Cah cah yiyeyim seni. Cah bili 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 cah bili bili bili. Gaya sen kanka mısın? Kanka. Ben çok azardım. Buraya gel seni yiyeceğim. Buraya gel lan gerizekalı. Ben de bunları yerim. Kanka sen dakikada bir önüme çıkmasan olur mu? Seni görmüyorum da ona göre. Ona göre ha. Ona göre adam. Ama daha iyisi. Ama ya sen de fark eder. Beni getirmeyeceksin ki. Bal gerizekalı. Gel gel gel. Yesene. Yemiyor ki benim gerizekalımı alıp. Haksızlık ya. Ya. Benim gerizekalım yemiyor. Magmayı değiştireceğim. Of. Bu ne?
Allah için. Bir şeye yaradı. Ah be, ikinci yerim sonunda. Kanka burada adam öldürmemiş gelişemezsin. Hayır, bu mümkün değil daha doğrusu. Mesela bu gerizekalı yine bizi öldürmeye geliyor. Şimdi biz ne yiyeceğiz? Tabii işte orası işletmesi daha iyi olur. Yani bizim için daha iyi olur. Kanka bu beni kovalıyor anca. Kanka beni ne gördün sen? Bırak peşimi. Gel seni yiyeyim. Gel. Nom nom. Azmış abi çok 83 k yerine 85 milyon k olur. Anlatırım. İkinci yerim ama birinci yerime kovalıyor. Kanka. Koş. Koş. Son nefes vereceğim. Son nefes vereceğim. Son nefes vereceğim. Koş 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 çabuk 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 koş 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 koş. Lan ben çok yakınlaşıyorum. Ben kaçıyorum. Yine benim tarafım yok. Nam nam nam. Lan adam gördüm de oluyor. Aa, yiyildim. Arkadaşlar. İlk defa ben köşeye sıkıştım. Of! Böyle bir şey olmaz artık. O zaman videoyu ben burada bitireyim. Arkadaşlar görüşene dek. Bye bye.